Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız dostlar? <laughs> Umarım iyisinizdir. Bayram öncesi bir yola çıkalım dedik biz de. Hem ailelerimizi görmek amacıyla hem de gezmek amacıyla. Ee, son videomuzda şey tartışmasını atmıştık galiba. Neydi? Arabayla mı karavanla mı? Tabii ki de karavanla gitmeye karar verdik. Ee, şu anda Kırcaali'ye doğru yola çıktık. Kırcaali'nin otuz kilometre ilerisinde e, Rodop Dağları'nın başında Ardino diye bir kasaba var. Türkçesi Eğridere. Ee, biz oraya gidiyoruz şu anda. Bir gece orada kalacağız. Akrabalarımız, kuzenlerimiz orada. Sonra da ertesi gün, yarın herhalde büyük bir ihtimalle Şumen'e doğru yola çıkacağız.
Yarın sabah.
Bu sefer de eşimin akrabaları, ailesi, annesi, babası, abisi oraya gelecek. Hep beraber bir bayramı karşılamayı düşünüyoruz. Anneanneyle beraber, dedeyle beraber. Bir de en azından bir gezinti yapalım dedik karavanla. Büyük bir ihtimalle orada da bir yerlerde kalırız diye düşünüyoruz. Başka? Şimdilik bu kadar.
Evet.
Gittiğimiz yerlerden size video atarız, fotoğraf atarız, çekeriz ki yeni videomuzda paylaşalım diye.
Evet.
Kendinize iyi bakın şimdilik. Bay bay. Artık Kırcaali yolundayız. Birazcık daha ileride yanlış hatırlamıyorsam yol teke geçiyor.
Tek, teke geç.
Ve işte böyle. İnşallah bir dahaki sefere Haskovo'ya da geliriz. Haskovo'yu da gezeriz hep beraber. Gösteririz. O da güzel bir şehirdir. Gezilecek oldukça güzel yerleri var. Ve şimdi Çernoçene'ye Giriyoruz. Bu Kırcaali'den önce bir kasaba. Benim aslında çok sevdiğim, çok beğendiğimiz bir kasaba. Çünkü çok bakımlı görünüyor. Çok, evleri çok güzel, çok yeni. Aslında burada hiç tanıdığımız olmadığı halde gerçekten bir gün gelip de böyle bir gezinmek isterim vallahi Mıstık ya.
Geliriz.
İşte böyle. Şimdi biraz da içinden geçeceğiz. Kırcaali'ye de işte on altı kilometre kaldı. Bu bölge aslında çok şeydir, ünlüdür.
Oo, bunların otogarı da yenilemişler.
Evet, otogarı da her şeyleri çok yeni. Bakar mısınız? O kadar güzel ki.
Sıfırdan yapmış.
Yani şehir olarak çok güzel.
Vay vay vay. Evet.
İnanılmaz bakımlı ya. Belki de bu Bulgaristan'da gördüğüm böyle en bakımlı kasabalardan bir tanesi.
Evet gerçekten.
Binalarıyla, şekliyle.
Buradakilerin yüzde doksanı Türkiye'de yaşıyor.
Evet, herhalde bu yüzden de büyük bir ihtimalle. Aslında inanılmaz bir trafik olan bir yol bu. Ve neden hala bu yolu düzenlemiyorlar? Neden hala bu yolu genişletmiyorlar? Gerçekten anlamış değiliz. Çünkü özellikle yaz dönemlerinde çok yoğun kullanılan bir yol. Yani Türkiye'den göçmenlerimiz, şöyle göstereyim. Hoppa. Türkiye'den göçmenlerimiz geliyor. Ro- Yunan'a gitmek isteyen Romanyalılar bu yolu kullanıyor. Aynı zamanda gurbetçilerimiz geri geliyor. Ee, ve inanılmaz yoğun bir bölge haline geliyor. Tabii Türklerin de yoğun olarak yaşadığı bir bölge olduğu için. Ve bu yolu bir türlü genişletmiyorlar. Yani oysa ki bir ufak bir düzenleme yapılsa herkes de rahat eder diye düşünüyoruz. İşte Kırcaali'nin girişi. Burada yukarıda Orfe'nin heykelini görüyoruz. Şöyle. Kırcaali benim doğup büyüdüğüm ve çocukluğumun en güzel yıllarını geçirdiğim şehir. Hala çok heyecanlanırım. Bu amblemi de her gördüğümde gerçekten çok mutlu oluyorum. <laughs> Güzel anılarımız var burada.
Macarovo'ya birlikte, hani Macarovo'ya gittiğimiz ve size anlattığımız Arda Nehri bu şehirden geçiyor. Burada zaten iki tane barajı bulunuyor. Kırcaali Barajı'yla Studen Kladens Barajı. Soğukkuyu. <laughs> Bursa'daki Soğukkuyu Mahallesi acaba oradan mı geliyor ya?
Bilmiyorum.
Olabilir ha. Hiç aklıma gelmedi. <laughs> Şöyle. Hastanesi eğer görünebilir mi bilmiyorum ama buradan işte maalesef kamyon önümüzde. Evet. Hastane kitap şeklinde yapılmış. Leylaklar da açmış. Güzel güzel. Bu da Kırcaali'nin merkezinden ufak ufak kareler. Yolları lütfen dikkate almayalım arkadaşlar. <laughs> Maalesef
Genel Bulgaristan'da olduğu gibi kötü.
genel Bulgaristan hali. Yani şöyle. Hatta şimdi e, Kırcaali'nin yeni köprüsünden geçeceğiz. Tabii çok yeni değil de yani en azından yeni sayılır. <laughs> İşte böyle. Burası trafiğe kapalı cadde. Burası tiyatro.
Kırcaali'de gezilebilecek ve çevresinde tabii ki gezilebilecek çok yer var. Çok tarihi yer var. Perperikon var. Taş Düğün var. Aa, yakın çevredeki kasabalar, köylerde pek çok tarihi eser var. Biraz önce söylediğim gibi barajlardan bir tanesi, özellikle büyük olan Kırcaali Barajı'nın çevresi son derece turistik yerlerle ve otellerle gelişmiş ve ünlü. Bu ünlü Arpezos Otel, Kırcaali'nin en büyük otellerinden bir tanesi. Hatta en büyük oteli galiba ya. Şimdi de Ardino yoluna girdik. Eğridere yoluna. Kırcaali sonu tabelası.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
Açık. Şimdi su dolduracağız arkadaşlar karavanımıza. Bu yol üzerinde çok fazla çeşme var. Eğer Eğridere'ye doğru gelirseniz bir gün kesinlikle bunu unutmayın. Su doldurmanıza gerek yok önceden. Buradan da bu şekilde doldurabilirsiniz. <laughs>
Boş depolarımızı dolduralım.
Evet, boş depolarımızı dolduralım.
Şimdi altına.
Geliyor mu takmaya?
Ne?
Geliyor mu takmaya?
Geliyorum geliyorum. Terliklerimi çıkaracağım da. Daha rahat edeyim.
Vay, boyanınca ne güzel olmuş ha.
Evet, değil mi?
Evet.
Yeni gibi oldu ya.
<laughs> Tak bakalım.
Nasıl? Şimdi bunu benim böyle tutmam mı gerekiyordu?
Evet, öyle bir şey vardı galiba. Zor oluyordu. Akıyor mu? Ha.
Şimdi git bak bakalım içeri. Sen.
Ve Eğridere'ye giriyoruz. Yavaş yavaş. Çok sevdiğim bir bölge. Gerçekten çok sevdiğim bölge. Güzel anılarımın olduğu güzel bir bölge. <laughs> Burasının da çok turistik mekanları ve aynı zamanda tarihi yerleri var. Orlovi Skali gibi,
Kartalkaya.
Kartal Kaya, Kaya. Bir de Diabolski Most, Şeytan Köprü diye geçiyor. Aa, gel-, gelirseniz bu bölgeye tabii bunları mutlaka ziyaret etmelisiniz. Aa, İnanılmaz güzel manzarası olan yerler. Biz şimdi büyük bir ihtimalle tabii bunu da gezemeyeceğiz ama yaz döneminde de sık sık geldiğimiz için mutlaka ilerideki videolardan gösteririz. Yine fotoğraf ekleriz ama bilginiz olması için. İşte ya, Eğridere. Neydi Eğridere şey sloganı? Aa, dünya küçülüyor, Eğridere büyüyor. <laughs> Tabii herhalde yüzde yetmişi muhtemelen Türk nüfuslu diye düşünüyorum.
Fazla bir.
Belki daha fazla bile olabilir. Bir deresi var şehrin ortasından geçen, hatta iki tane. İşte böyle.
Düz mü sağ?
Ha? Düz değil şeye, ha, sola dönüyorsun.
Düz mü sağ? Neresi var?
Hayır hayır, şuradan.
Tamam olur.
Yani köprüden geçmeyeceksin, bu tarafa doğru gidiyorsun.
Günaydın. <laughs>
Merhaba.
Mıstık kızıyor tabii, yollar şey olduğu için biraz hani harbiden dandik ya.
Çok kötü hakikaten.
Gerçekten çok dandik. O yüzden şey böyle yan yan gidiyoruz, zıplaya hoplaya gidiyoruz. Telefonu tutmak istiyorsun, <laughs> tutamıyorsun.
Evet.
Çekim yapmak istiyorsun, çekemiyorsun. İlginç yani. <laughs>